%2'ler öyle bir coşma durumu yok. Hala cool takılıyor. Hemen Tuğberk Çitilci'ye bir gidelim. Kendisine soralım Amerika'nın bu cool hali ama S&P 500 2100'ün üstüne çıkması, emtiadaki yukarı yönlü hareket ve tetikleyicileri. Biz de borsadaki yatay seyir, dolardaki 2.82 seviyeleri derken yani toplamda günün yorumunu nasıl yapar acaba?
Aslanım, iyi akşamlar. Küresel piyasalara baktığımız zaman da petrol fiyatları tekrar bir risk iştahında artış devam ediyor. Bunu şöyle özetlemek gerekirse küresel piyasalarda şu anda boğalar ayılara izin vermiyor. Buradaki boğaların devreye girmesindeki önemli nedenlerden bir tanesi Amerika ve Almanya tarafındaki gerek S&P 500 gerek de DAX endeksinde 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir fiyatlama. Bu fiyatlamaya baktığımız zaman da bu fiyatlama devam eden iştahın güçlü olduğunu veya da trendin güçlü olduğunu gösteriyor mu? Tek başına baktığımız zaman da yeterli değil. Sonuçta endeks bir sepet olduğundan dolayı endeksi oluşturan hisse senetlerinin alt kırılımlarına bakmak gerekiyor. Ve bu teknik analiz bağlamında endeksi oluşturan hisse senetlerinin RSI indikatöründe bir aşırı alım bölgesinde mevcutluk bulunmuyor. Dolayısıyla biraz daha yukarı gitme potansiyelimiz bulunuyor. Fiyatlama tarafına baktığımız zaman da S&P 500 endeksinde 2100-2125 seviyeleri önemli olabilir diye düşünüyoruz. İkinci önemli bir unsur da gelişmekte olan ülkelere devam eden para girişi. Özellikle Bloomberg tarafından hesaplanan veriye göre gelişmekte olan ülkelerin gerek hisse senedi piyasasına gerekse de tahvil piyasasındaki borsa yatırım fonlarına bu ayda 1 milyar doların üzerinde bir para girişi oldu. Yılbaşından itibaren bu para girişi 4,5 milyar dolar tutarına ulaşmış bulunuyor. Dolayısıyla 2015 yılında gelişmekte olan ülkelerden devam eden para çıkışı 2016'da tekrar paranın kısa dönemli olarak gelişmekte olan ülkelere döndüğü yönünde sinyallenebilir. Gelişmekte olan ülkelere para girişinin devamı ne anlam ifade ediyor? Özellikle riskli varlıklarda fiyatlamanın devam edebileceği beklenebilir. Bu bağlamda altın fiyatlarını incelediğimizde 1251.50 bariyer seviyesi referans alındığında bu seviyenin üzerinde fiyatlamalarda ilk etapta 1260 ve daha sonrasında 1260 direnç seviyeleri takip edebilir diye düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye bu yorumları için ve